Son kez gazete manşetlerine dönelim. Trabzonspor ve Beşiktaş için gündemde bugün hangi haberler var? Fanatik gazetesiyle başlıyoruz. Beşiktaş için bir Chiesa ismi söz konusu. 15 milyon euro bu oyuncu için. Kara Kartal'ın sol kanat transferi için radarında yer alıyor Chiesa ve kulübü Juventus'tan beklenen yanıt da geldi. İtalyanlar 26 yaşındaki futbolcu için 15 milyon euro talep ediyor. Beşiktaş bu rakamı daha da aşağıya düşürmek için temaslara başladı. Botagov gelmeye hazır. Trabzonspor Ukraynalı stoperin transferini bitirme noktasına getirdi. Savic'in yanına genç bir partner arayan Bordo Mavililer Zorya forması giyen Botagov için temasları sıklaştırdı. Abdullah Avcı'nın son kararı bekleniyor şu anda. Listede iki alternatif daha yer alıyor. Gol yemeden kazanmalıyız. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı Rapid Wien'le ilgili analizi tamamlarken oyuncularına rakibi ezberletmeye başladı. Avusturya ekibinin fizik kalitesi ve temposuna dikkat çeken tecrübeli hoca, özellikle geriden çıkışlarda basit hata yapmamalıyız. Arkada bırakacağımız boş alanları iyi değerlendirebilecek hızlı bir takımla oynayacağız. Bunun için 90 dakika boyunca yüksek konsantrasyon ve oyun disiplini hepimiz için şart diyor. Foto maçın ikinci sayfası Trabzonspor haberlerine ait. Ya Braga ya Servette Fırtına Rapid Wien'i elerse Avrupa Ligi playoff turunda Braga Servette eşleşmesinin galibiyle karşı karşıya gelecek. Braga Portekiz'in en güçlü takımlarından biri. Ve transfer gündemi Onuachu Weghorst forvet için geri sayım başladı. Hem Weghorst hem Onuachu için görüşmeler sürüyor. Hollandalı futbolcu için Burnley ile pazarlık yapılıyor. Southampton yönetimi ise bir çağrı yaptı. Gelin görüşelim dediler. Rapid Wien biletleri satışta. Fırtına ile Rapid Wien arasında Perşembe günü Trabzon'da oynanacak Avrupa Ligi 3. ön eleme turu maçı öncesi biletler satışa çıktı. Bordo Mavili taraftarlar biletlere ilk andan itibaren yoğun ilgi göstermeye başladı. Maç saatine kadar tamamen bilet satışı bitmesi bekleniyor. Sabah gazetesine bakalım. Bu daha başlangıç. Kartal'ın Hollandalı teknik patronunun gözü yükseklerde. Beşiktaş Süper Kupayla süper başladı ama Van Bronckhorst'un hayali bunun çok daha fazlası. Geçtiğimiz yıllarda takımın sezonun devamında oyundan düşmesini de dikkate alan Hollandalı çalıştırıcı bu kez önlemlerini erken alacak. Kurmaylarıyla yaptığı çalışmalarda geçtiğimiz dönemdeki sakatlıkların fazla yüklemeden olduğunu düşünen Hollandalı bu kez takımın ritmini buna göre ayarlayıp sezon başladıktan sonra kademe kademe fizik gücünü de yukarı çekmeyi düşünüyor.
O gün Şahinoğlu'nun bir haberiydi bu da. Takvim gazetesi Onuachu ve Weghorst için pazarlıkların devam ettiğini söylemiş ve forvet bilmecesi başlığını kullanmış. Trabzonspor Onuachu ve Weghorst transferinde temaslarını sürdürüyor. Yönetim kısa sürede bu transferi bitirmek istiyor. Golcü oyuncu Onuachu için 7 milyon euro teklif edildi. Southampton'ın beklentisi biraz daha yüksek. Wout Weghorst için de Ajax'la görüşüldü. Hollandalı yıldızın vereceği karar bekleniyor. Bir Origi iddiası var. Fırtına için İtalya'dan bir iddia geldi. Milan'daki geleceği şu an belirsiz olan Divock Origi'nin Trabzonspor'un teklifini reddettiği söyleniyor. Ve Poyraz Efe'de forma bekliyor. Rapid Wien'le oynayacağı maça odaklanan Trabzonspor'un genç yıldızlarından Poyraz Efe Yıldırım son antrenmanda takımla çalıştı. Gelecek vadeden genç golcü teknik ekipten forma şansı bekliyor. Son gazete Fotomaç'ın 4. sayfası olacak. Beşiktaş'a ait Kartal'a kolay rakipler. Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi playoff turunda Partizan Lugano eşleşmesinin galibiyle karşı karşıya gelecek. Partizan Sırbistan'ın başkenti Belgrad'ın takımı. Ezeli rakibi Kızıl Yıldız Yugoslav ekolünün simge takımlarından biri. Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Dinamo Kiev gibi önemli rakibe 6-2 ve 3-0 yenilerek elendi. Avrupa macerasında da UEFA Avrupa Ligi'nde devam edecek. Lugano ise İsviçre Ligi'nin orta düzey takımlarından biri. Ön eleme maçlarında Fenerbahçe 4-3 ve 2-1'lik skorlarla yenilmişlerdi. Çok hafife alınmayacak bir takım olduğunu Fenerbahçe'nin karşısında oynadığı futbol ve attığı gollerle de zaten kanıtlamış durumdalar. Cengiz Ünder'i görüyoruz. Fenerbahçe'nin yıldız ismi Beşiktaş'a haber gönderdi. Fenerbahçe yönetimi Cengiz Ünder'e kulüp bul dedi. İstanbul'da kalmak isteyen yıldız oyuncunun menajeri Kartal'ın kapısını çaldı. Son kararı ise Beşiktaş Başkanı Hasan Arat verecek. Gabriel Rafa Ciro. Süper Kupa'ya Beşiktaş'ın yeni transferleri damga vurdu. Savunmada Paulista, orta sahada Rafa Silva ve forvette Ciro Immobile ilk derbide yeteneklerini sergilediler. Rakibe hatalarının faturasını da ağır ödettiler. Immobile Gomez benzerliği var. Beşiktaş'ın yeni transferi Immobile Galatasaray karşısında attığı iki gole dikkat çekti. Siyah beyazlı taraftarlar 34 yaşındaki futbolcunun performansını 2015-16 sezonunda kiralık olarak Beşiktaş forması giyen ve 26 golle kiralık tacını takan Alman yıldız Mario Gomez'e benzetti.